Sen bu şiiri okurken ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım. Artık ne özlemlerimi duyacaksın bu çak yarası ne de telefonların çalacak gece yarısı. Seni sana, beni, beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirden. Nasılsa, nasılsa kavuşamadım sana. Nasılsa dudaklarının kıyısına varamadım. Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu ve nedense bütün kırmızı ışıkları üzerime yaptın. Ne ettimse, ne yaptımsa bir türlü sana yar olamadım. İşte çıkıp gidiyorum hayatından. İşte seni de sana bırakıp diyorum. Artık pusulam hasreti, saatim yalnızlığı ve takvimler sensizliği gösteriyor bana. Neylersin? Yolcu yolunda gerek. Belki bundan sonra, belki senden sonra adam olur bu asi yürek. Dersi de alır da bu sevdadan Bir daha boyundan büyük denizlere Asılmaz kürek Sen Kim bilir kaçıncı uykuda Sen Masal mavisi bir rüyada Sen Korsan yüreğinle pusuda Ben yollarda olacağım ve seni unutacağım. Yarın bu saatlerde ben yollarda olacağım. Sen kim bilir kaçıncı uykuda, masal mavisi bir rüyada ve elbette korsan yüreğin yine pusuda. Oysa, oysa ilk defa sesimi duyamayacaksın. Sistemlerin sahipsiz, soruların cevapsız kalacak. Belki ilk defa içini kemirecek yokluğum. Tanımadığın bir korku içini kaplayacak. Ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın. Ne oldu? Ne oluyor? Ne olacak? sonra bir gözün kör, bir kulağın sağır, bir ayağın kırık, bir kolun kesik düşeceksin yollara. Yani baştan başa yarım, yani baştan başa eksik. Bütün duvarlar üstüne yıkılacak. Belki ilk defa unutuldum diyerek yüreğin sızlayacak ve sen ve sen bu şiiri okurken ayrılığımız çok Başlamış olacak Belki de tek tesellin Belki de son tesellin Sana yazdığım Bu son şiir olacak Sakın unutma Bütün şehirler uyur İstanbul uyumaz Ve bir gün bütün sevenlerin Unutur seni ama bu şair Yürek asla unutmaz Sen Kim bilir Kaçıncı uykuda Sen Masal mavisi bir rüyada Sen korsan yüreğinle pusuda Ben yollarda olacağım Ve seni unutacağım Sen kim bilir kaçıncı